Tişörtü yok ki, altında bir şey yok. Aa, Twitch ne patlıyor be. He? Gördünüz değil mi nasıl Twitch adalet falan filan. Ne paralar yemişler lan. Ya Twitch gördünüz değil mi Twitter'da? Nasıl para yemişler lan milletin çalıntı kredi kartlarıyla bak. Sana bir şey söyleyeyim mi? Nerede o? Bak. Bak bak buraya bak buraya. Görüyor musun bak Twitch Ads bak. Bu hesaptan yazmışlar. Merhabalar Twitch reklam şirketi pazarlama uzmanı Uğur. Twitch reklam şirketiyle çalışabileceğiniz partner yayıncılar ile iletişime geçiyoruz. Eğer reklam konusuyla ilgileniyorsan geri dönüş sağlayabilir misin? Eğer aracı bir ajansın varsa onların iletişim bilgisini paylaşabilirsen çok seviniriz. Şartlarımızı paylaşmak isterim. Senin için de uygun olursa en kısa zamanda çalışmaya başlayabiliriz. İşte bak Allah bak işte bak. Doğru yoldan şaşmayacaksın abi. Doğru yoldan hiçbir zaman şaşmayacaksın. Ulan siz beni ne sandınız amına kodum oğulları? Ben daha yeni doğmuş çoluk çocuğumu haram lokma yedirttirir miyim lan? Namussuzlar. Ya deli para kazanırdı. Kanka o paradan hayır gelmez ya. Çaça biri senin kredi kartı bilgilerini çalacak. Bana oradan şey yapacaklar. Bit atacaklar. Ben onun %60'lık kısmını bana bit atana geri vereceğim. Tamam güzel para. Ama ben o parayı yiyemem. Yiyemem abi. Yiyemem. Bak şimdi başım dik görüyor musun? Orospunun evlatları nasıl şu anda? Eyvah. Acaba kim bize dava açar? Bak. Nasıl başım dik. Oh. Listede kim var? Kim yok ki? Kim yok ki? Listede kim yok ki? Büyüğünden küçüğüne. Yani Twitch'in %60'ı var yani. 60-70'i var. Ben öyle sanıyorum ki büyükler de var bu işin içinde. Ama götleri yemiyor. Götler yemiyor. Abi sence sonu ne olur bu bit olayının? Ben ne istiyorum biliyor musun? Ne istiyorum? Alabilecekleri en büyük cezayı alsınlar abi. Kimse kimseden çalamaz. Öyle bir dünya yok. Gariban adamın kredi kartı bilgilerini alacaksın. Böyle getirip geri zekalı aptal orospu evlatlarına bağış yapacaksın. Öyle bir dünya yok. Başına geldiğini düşün. Senin ananın babanın veya senin kartından para çekildiğini düşün. Başka sikik bir yayıncıya bağış atıldığını düşün. Düşün. İşte ben o garibanın yerindeyim işte. İşte ben onun yerindeyim. Aleykümselam Düzüye. <clears throat> Adam günlük 2000 dolar para kazanıyor. Günlük. Günlük 2000 dolarlık bit. Ne demek oğlum 2000 dolar biliyor musun sen günlük? Kim kazanıyor oğlum böyle para? Vallahi Berat Başak ne diyordur? Abi herkes bulaşmış büyük ihtimalle ama çoğu haberim yoktu. Gerçeği öğrenince vazgeçtim ayağına yatıyor. Buradan sesleniyorum. Ben bu durumda bana teklif yapıldı. Bana teklif yapıldı. Aynı durum için bana teklif yapıldı. Aha burada da ben kabul etmedim.
Geri zekalı bir insan bile olsa der ki ya arkadaş benim hesabıma 2000 dolar para nereden geldi der yani. Geri zekalı bir insan bile der ki bu normal değil der yani. Ha ne yaptılar? Aldılar, ses çıkarmadılar. Ben sanmıyorum haberleri yok. Yalan. Öyle bir şey yok ya. Parayı geri verdiler. %60'ını verdiler, %40'ını yediler. %40'ıyla araba alırsın. Günlük 20 bin lira para ne demek ama siz manyak mısınız ya? <clears throat> Ya vallahi ben bunu reddettim. Ben bunu reddettim. Şimdi başım ak, alnım dik Allah'a şükür. O yüzden reddetmeyen de o parayı da çatır çatır yiyenler hesabını versin. Anladın mı? Hesabını versin abi. Bize burada en ufak bir sözde, en ufak bir lafta hemen Kartal Adliyesi'ne gidiyoruz amına koyayım. Hemen davayı açıyorlar hemen. Bunlar da gidecekler. Öyle bir dünya yok. Ulan benim suçum neydi ya? Ben gittim sadece adama küfür ettim diye beni dava ediyorlar. Bu orospunun çocukları milletin kredi kartlarından kendilerine bit attırıyorlar, para kazanıyorlar. Bunlar şimdi yargılanmayacak mı yani? Böyle bir şey yok mu? Muz Cumhuriyeti'nin burası. En ağır şekilde abi. En ağır şekilde. Bu kadar yetimin hakkını çıkaracaklar bunlardan. Öyle bir dünya yok, kusura bakmayın yani. Ben miydim aptal oğlum? Ben de kabul edebilirdim. Aha mail önümde duruyor. Aha. Aha duruyor mail. Mail duruyor. Ah. Burada duruyor. Ben bunu kabul etmeyi bilmiyor muydum amına koyayım? Ben de alabilirdim 2,5-3 bin dolar para. Aha duruyor. Aha mail duruyor. Burada. Ben buna cevap verip tamam anlaşalım diyemez miydim buradan? Biz miydik aptal? Öyle bir dünya yok. Soracaklar o garibanın hakkını. Hangi birini şikayet edeceksin Eren amına koyayım? Öyle bir dünya yok baba. Garibanın hakkını verecekler. Öyle ben parayı aldım yattım. O benim haberim yoktu. Birileri benim hesabıma atmış. Yok öyle bir şey. Hesaplarını kontrol etsinler. Çıkan paraları kontrol etsinler. Paparalarını incelesinler. İbanlarını incelesinler. Bu paranın elbet karşılığını verdiler. Kara para akladılar. Öyle bir dünya yok, kusura bakmasın kimse. Ben kabul etmediysem kabul edenler yanacak. O zaman bundan sonra ben de her gelen teklifi kabul ederim. Hiç bakmam gözünün yaşına. Az para mı lan günlük 2000 dolar? Kim kazanıyor oğlum günlük 2000 dolar para? Az para mı? Ben aptal mıydım reddettim? Ben reddettiysem onlar yanacaklar. Öyle bir dünya yok, kusura bakmayın. Yapılan onca şeyin arasında bu mu haram diye öleceğiz. Ben ölürüm baba. Ben yiyemem. Ben yiyemem abi. Ben öyle bir para yiyemem yani. Benim fıtratımda yok çaça. Ben burada otururum abi. Gırgırımı şamatamı taşağımı yaparım. Beni de bilen biliyor burada. Allah var. Otururum gırgırımı şamatamı yaparım. Kankalarımla takılırım işte karadaşaklarla. Bana ne destek verecekse karadaşaklar verecekler. Ben hakkımı alacağım. Bağışı atana da teşekkür edeceğim. Her yayın sonu olduğu gibi en yüksek atana da en düşük atana da teşekkürümü edeceğim. Ben çıkıp gideceğim. Benim hakkım budur.
Fazlasında da gözüm yok. Azında da gözüm yok. Benim olayım budur. Ben geçinebiliyor muyum? Geçinebiliyorum. Allah'ıma bin şükür olsun. Çocuğumun bezini alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Islak mendilini alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Bak ben bugün eşime 500 milyonluk sadece kışlık alışveriş yaptım ki kız loğusa montsuz gezmesin bilmem ne yapmasın diye babasıyla alışverişe çıkmışlar. Babasına 500 milyon para attım ki kıza mont alsın, kazak alsın, güzel pantolon alsın, çorap alsınlar, ayakkabı alsınlar. Biz bilmiyor muyduk 2000 dolar para yemeği bu orospu çocuklarından? Ne kazanıyorum ki oğlum ben? Siz ne atarsanız kazanıyorum. Öyle değil mi? Dün Çaça bana 500, 520 lira para gönderdi bağışta. E bugün o da ona gitti. Haydan gelen uya gitmiş oldu yani. Biz bilmiyor muyuz 2000 dolar para alıp da yatmayı, yayın açmamayı? Zaten adamlar yayında atmıyor ki bunu. Yayında olmadığın sürede atıyor. Ben mesela şu an yayındayım. Ben yarım saat önce yayında mıydım? Dedi. Bir saat önce yayında değildim. Bir saat önce benim hesabıma adam 1 milyon bit para atıyor. Ne demek 1 milyon bit? 2000 dolar para yapar. 2000 dolar para yapar. <clears throat> Ben bu paranın %50'sini ona vereceğim. %50'sini ben yapacağım. 1000 dolar günlük para yapar. Bilmiyor muyuz yemeği yani? Kabul edemez miydik? Bana gelmez. <clears throat> Ben yemem abi. Ben çoluğuma çocuğuma yediremem. Ben yemedim ki. Ben biliyorum. Babam bana yedirmedi haram lokma. Ben de kendi çocuğuma yedirtemem. Böyle bir dünya yok. Ben yargılansınlar istiyorum en ağır şekilde. <clears throat> Böyle bir dünya yok. <clears throat> Allah da yedirmesin ya. Öyle bir durumda Allah yedirmesin yani. Yok. 500 TL o kadar eşya alınıyor mu abi? 600 eşofman takımı aldım, 250 TL tuttu. Ya Ahmetciğim şimdi Gucci'den falan almazsan tutuyor kardeşim. Mesela Kardeşler Giyim var. <laughs> Enes Kundura ayakkabı mesela. Oralardan alıp giyebiliyorsun yani. Evet. Ama sen illa Gucci'ye gideceğim dersen Bershka'dan alırsan tabii ki de yetmez. Öyle oluyor genelde. Sence kaç yıllık olay bu? Bilmiyorum kardeşim. Vardır yani ya. İnsanoğlu yaşadığı sürece her türlü orospu çocukluğuna gebedir yani. Vardır. Daha hepsini sorsunlar. Borçlansınlar. O çaldıkları kredi kartı bilgilerinin bu sahibi, bu parası çalınan adamları inşallah ömür boyu yayın açıp gelirlerini ona bağışlamak zorunda kalsınlar. Başka bir şey demiyorum. <clears throat> Allah'ım bir de adam Twitter'da ifşalıyor. Bak adam Twitter'da diyor ki o diyor sen de iyi günlük diyor 2000 dolar para kazanmışsın diyor. Altına fanları ne yazıyor biliyor musun? Saçmalamayın, öyle bir şey yapmaz. Sanki anasının amından beraber çıktılar. Lan yapmış işte, yapmış işte. Ha yapmış ha adam grafiği koymuş oraya. Son 10 günde 10.000 dolar para kazanmış. 10 günde 10.000 dolar. Daha iyi bir yayıncıysa yani daha çok izlenen bir yayıncıysa 10 günde 20.000 dolar para kazanmış bu. Lan yapmış işte da adam koymuş, hesap bilgileri var. Çalıntı kredi kartının sahibi ortada. Hala şey yapıyor ya, yok diyor.
Hala yok diyor ya. O diyor yapmaz, siz onu tanıyamamışsınız. Yok moderatörü açıklama yapmış. Ben parayı yiyeceğim. Ya aklınız mantığınız alıyor mu ya? Ben bu parayı yiyeceğim. Birileri benim hesabıma 2000 dolar para bit olarak atacak ya da reklam olarak atacak 2000 dolar para. Barış çıkacak diyecek ki o adam yemedi ben şahidim. Nereden bilecek Barış benim o parayı yiyip yemediğimi? Bana bu mail gelin, bu mailden kimin haberi vardı ya ben bugün açana kadar? Kimin haberi? Kime dedim ben ya böyle böyle bir şey var diye. Hiçbir cayır cayır da yerdim anasını sikeyim. Öyle bir yerdim ki var ya. 20 bin dolar para. Öyle de bir yerdim ki. Ruhunuz duymazdı amına koyayım. Vallahi ruhunuz duymazdı. Bize gelmez abi o tür paralar. Falan var anladın.
<laughs> Allah Allah. Aha, o ne oldu öyle lan?
O bitler haram lokma, her türlü çıkar bir yerlerinden.
Aha. Yayınımın ilk 3 lirası gelmiş. Bugünün ilk bağışı Melik Şahin. Canım kardeşim. Anamın ak sütü gibi helal. Kendi rızasıyla atmış. Kesene bereket. Çünkü ben çok iyi biliyorum ki Melik, siftah senden bereket yüce halladan oluyor. Oo koca yaraklı Muhammed sen de mi buradaydın?